Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Şimdi arkadaşlar Wild Rift üç nokta dört A yama notları yayınlandı. Bugün mü yayınlandı? Evet, bugün yayınlanmış, yirmi dokuzu yazıyor. Ben de sabah saatlerinde gördüm, e, inceledim. Ben bayağı bir güzel şeyler var, bayağı hoş şeyler var, bayağı güzel yenilikler var. Direkt konuya gireceğim arkadaşlar, hiç uzatmak istemiyorum. Zaten güncelleme notları da çok fazla uzun değil, beş dakikada bitiririz, hızlı hızlı anlatacağım size. Videonun başında arkadaşlar bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanız bayağı bir önemli. Abone olursanız çok hoş olur. Şimdi Wild Rift üç nokta dört A yama notları arkadaşlar. Ee, hemen direkt gelecek olan içeriklere bakıyorum. Şimdi yedinci dereceli sezonu, e, altıncı sezon bitiyor arkadaşlar ve bizim e, kostüm ödülümüz Draven olacak. Azametli Draven olacak. Şurada yazıyor, azametli kızıl Draven olacak arkadaşlar. Diğer sezon ne zaman başlıyor diyorsanız yedinci sezon, yani şu an altıncı sezon bitiyor. yedinci dereceli sezonu on üç Ekim saat sabah altıda başlıyor olacak. Yine aynı şekilde arkadaşlar liglerimiz falan aşağıya düşecek. Ancak efsanevi dereceli bir değişiklik var. Efsanevi dereceli de tüm oyuncuları e, komutan dörde indirecekler. Şurada bir yerde yazıyordu. Evet, tüm oyuncuları komutan dörde indirecekler. Eşitlik olması açısından herkes, yani sen istersen efsane bitir, istersen ölümsüz bitir, ne bitirirsen bitir, komutan dörde düşeceksin. Ancak M M R'ı sıfırlamayacaklarını söylüyorlar burada. Yani sen işte ölümsüz bitirdin, e, efsane bitirdin, gidip de komutan bitiren bir adamla eşleşmeyeceksin. İkiniz de komutan dört olacaksınız ama senin M M R'ın yüksek olduğu için senin eşleşmen daha yüksek elo'da olacak. O adam daha düşük elo'da eşleşecek. Buna da böyle bir dengeleme yapmışlar. Şimdi burada e, yedinci dereceli sezondaki açılış saatlerini söylüyor. İşte Çin sunucusu, Pekin sunucusu bilmem ne falan. Türkiye aynı arkadaşlar. Öğle bir, gece bir olur diye düşünüyorum eğer bir değişiklik yoksa. Yani neyse, bunlar zaten pek ilgimizi çekmiyor. Çok oynayan var mı yok mu bilmiyorum. Oynayan varsa zaten mod geleceği zaman biz bunu zaten size söylemiş oluruz videolarda. Şu an zaten çok erken e, efsanevi dereceliği konuşmak için. Bu arada biz yedinci sezona giriyoruz abi. Şaka maka altı sezon bitirdik ve oyun hala beta'da. Yani yedinci sezona beta ile giriyoruz. Ben şunu merak ediyorum. Acaba Riot bu oyunu beta'dan çıkarttığında hani e, nasıl diyeyim? Tamam arkadaşlar bizim oyunumuz oldu. Biz beta'dan Wild Rift'i çıkartıyoruz dediklerinde sezon sıfırı mı getirecekler yoksa sezon on bir on iki diye devam mı edecek? Eğer oyun beta'dan çıktığında sezon on bir, on iki, on üç diye devam edecekse bence çok kötü bir durum olacak. Çünkü e, hani oyun eskimiş olur. Yani oyun bayatlamış olur ve yeni oyuncu gelmez. Hala oyuna reklam yapılmıyor, etkinlik çok düzenlenmiyor, organizasyon çok düzenlenmiyor. Hala oyun beta'da olduğu için çok fazla üzerine durulmuyor. Ama eğer beta'dan çıktığında sezon on bir, on iki, on üç diye devam ederse yeni gelen oyuncular ki oha on iki sezon oynanmış bu oyun, ben çok geç kalmışım der. Oynamaz diye düşünüyorum. O yüzden sezon sıfır diye mi adlandırırlar oyun beta'dan çıktıktan sonra bilemiyorum. Şimdi on iki Ekim saat gece üçte arkadaşlar güç patlaması partisi etkinliği oyuna gelecek. Oyuna girince ödül kazanacaksın falan fistan. Şimdi gelelim nerflere ve buff'lara. En önemli etken ve yer burası. Şimdi ben direkt size özetleyeceğim. Siz de çok fazla okumayın, kafanız yorulmasın diye. Şimdi Ahri'nin arkadaşlar alt etmeden kazandığı iyileştirme nerflendi. seksen iki yüz artı yüzde kırk yetenek gücü can yeniliyordu.
Artık yetmiş, yüz doksan, yüzde otuz, yani güzel bir nerf yemiş. Ahri'nin alt etmeden yani kill aldıktan sonraki yenilenmesi. Camille'de ufacık bir buff var. Camille'in seviye başı canını beş e, puan arttırdılar ve keskin çelme E'siydi bu galiba. E'sinin de hasarını arttırmışlar. Yani E'sinin hasarı ne kadar etki eder bilmiyorum, tartışılır ama işte ufacık bir buff atmışlar e, Camille'e bir düzenleme olması için. Şimdi Ekko'ya geldik. Ekko'nun arkadaşlar jungle'ını nerflediler. Gördüğünüz gibi Z kapsülünün canavarlara yönelik ilave hasarı düşmüş. Kurmalı kapanın canavarlara yönelik ilave hasarı düşmüş. Yani e, jungle'da çok fazla Ekko'yu oynamayın diyor Riot bir taraftan. Güzel bir nerf atmışlar Ekko'nun jungle'ına. Evelynn'in Q'su nerfledi. Evelynn çok güçlü hala. Düşük hero'larda oynanıyor. Yüksek hero'da tank çekip Evelynn'i tutabiliyorlar. Ama yani çok güçlü. Hala fazlasıyla güçlü. Q'sunu yetenek gücü oranını nerflemişler Evelynn'in. Gwen'de buff var arkadaşlar. Gwen'in canı elli puan arttırılmış. altı yüz ondan altı yüz altmışa. Bin kesik e, yeteneğinin e, canavar hasarı düşürülmüş. Şöyle beş artı yüzde beşten dört artı yüzde dört olarak düşürülmüş. Yani jungle'ından nerf gelmiş ama genel olarak Gwen bufflanmış. Şöyle göstereceğim size, ilk makas darbesinin taban hasarı şu şekilde görün. ondan on ikiye, on dörtten on altıya, on sekizden yirmiye, yirmi ikiden yirmi dörde bufflanmış. Son makas darbesinin taban hasarı da aynı şekilde arkadaşlar bufflanmış. elliden altmışa, yetmişten seksene, doksandan yüze, yüz ondan yüz yirmiye. Yani Gwen'e e, koridorunda buff atmışlar ama jungle kesmesini bir tık yavaşlatmışlar. Canavar hasarı çünkü düşürülmüş. Karma arkadaşlar nerf yedi. Karma'nın değişmez karar skillinin bekleme süresini arttırdılar. S'in skillinin de e, hareket hızını, verdiği hareket hızını azalttılar. Yani mantra hani full stack'ken kullandığınızda daha fazla hareket hızı veriyor. Eğer siz bunu full stack'ken kullanmazsanız güzel bir e, nerf yapmışlar hareket hızında, yani Karma nerflenmiş. Kassadin'de bir nerfümüz var. Kassadin'in cehennem kılıcının bekleme süresi arttırılmış. Boşluk geçişi ultisine de nerf gelmiş diye biliyorum. Şöyle tekrardan bir göz atacağım. yüz, yüz on, yüz yirmi. Burası aynı. Yetenek gücü de aynı. Yani manası düşmüş arkadaşlar. Ee, ne diyor? Böylelikle boşluk geçişiyle ezici üstünlük sağlayarak galibiyete ulaşamayacak. Yani Kassadin'de de ufak bir nerf var. Nautilus'un e, stun'ını yani sabitlemesini arkadaşlar, afallatan vuruş yeteneğini sabitlemesini bufflamışlar. sıfır nokta yetmiş beşten bir buçukmuş. Bakın seviyeye bağlı olarak yani on sekizinci seviyede bir buçuk saniye stun atıyormuş. Artık ilk geliştirmede bir saniye ile direkt başlayacak ve işte maksimum seviyede bir nokta yetmiş beş saniye stun atacak, çok fazla. Yani bu adam kafanıza demiri koyduğunda öyle mal gibi müebbet beklemiş gibi bekleyeceksin. Ama demir at skillinin bekleme süresini de azaltmışlar. Oğlum ben bunu nerf sandım. Bu da buff lan. Güzel buff yemiş. Nautilus'u sağlam bufflamışlar arkadaşlar. Pyke'da da buff'ımız var. Pyke'ın kemik zıpkın yeteneğinin harcadığı mana bedeli azalmış. Şampiyon dışındaki hedeflere yönelik hasarı da azalmış. Yani şampiyon dışında işte orman yaratıklarına falan çok vurmasın diyedir herhalde. Yani bu yine de Çok etki etmez. Şu mana bedeli bufflamış arkadaşlar Hero'yu. Karanlık gelgitinde bekleme süresini azaltarak bunu da bufflamışlar. Yani Pyke genel olarak bir buff yemiş. Geldik Yasuo'ya hocam. En önemli noktamız Yasuo'da kanka. Yasuo'da çok sağlam buff var. Çok güzel buff var. Oynanır. Yani çok yüksek elo'da, yani Challenger elo'da Yasuo iş yapmadığı için oynanır. Yani mekanik olarak Hero'nun mekaniği yetmiyor yüksek elo'ya ama solo queue maçlarda kesinlikle oynanır. Yani çok güzel bir buff yemiş. Bayağı buff yemiş. Bu hero artık oynanır arkadaşlar. Eski Yasuo'yu döndürmüşler. Yasuo'da nasıl bir buff var? Taban saldırı gücü elli sekizden altmış ikiye, yani dört saldırı gücü arttırılmış. Bakın taban saldırı gücü bu. Seviye atladıkça bu saldırı gücü de üstüne katlanarak artıyor. Yani taban saldırı gücü güzel bir buff olmuş Yasuo'ya. Son nefesin taban hasarı da, yani ultisinin de arkadaşlar taban hasarı aynı şekilde güzel artmış. iki yüzden iki yüz elliye, üç yüz elliden üç yüz elliye sabitlenmiş. beş yüzden beş yüz elliye arttırılmış. Yani Yasuo oyun başında ve oyun sonunda bayağı bir güçlendirilmiş arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Ee, aşağıda geleceğim şimdi. Yasuo buff yedi ve Yasuo'nun itemi de buff yedi. Yani Yasuo double buff yemiş oldu. Bu buff sadece kalmış olmadı yani. Şimdi aşağıda sö- söyleyeceğim size, oraya da geleyim. Bami'nin alevine minyonlu ve canavarlara yönelik ilave hasar azaltıldı. Bu gün ateşi pelerinin alt iteminin biliyorsunuz yakıyor ya, artık canavarlara ve orman yaratıklarına daha az vuracak. Bami'nin alevinin minyon ve canavarlara verdiği ilave hasar düşürdü. Mesela Amumu'ya alıyordun gün ateşini, takır takır orman dönüyordun, artık onu yapamayacaksın kolay kolay. Yadigar kalkan ve hayalet orak. Şimdi burada bir bug vardı arkadaşlar. Ben bunu size açıklamadım. Bilerek açıklamadım. Oyunun cıvığı çıkmasın diye açıklamadım. Yüksek elo'da şöyle bir şey yapıyordu adamlar. Belki aranızda dikkat eden vardır. Yani illaki bilen vardır da. Ben hani herkes yapmasın diye açıklamadım şahsen. Ee, herkes gidiyordu işte bot lane iki kişi ya. O iki kişi gidiyordu arkadaşlar. O gold veren Yadigar kalkan mı? Yadigar kalkan galiba. Yadigar kalkanı alıyor. Hani minyon biçtikçe gold veren var ya. Oyunda bir bug vardı, bir sıkıntı vardı. Sen Yadigar kalkan aldın. A D C oynuyorsun. Support'un da Yadigar kalkan aldı. Kim son vuruş atarsa atsın o minyon e, gold'u katlanarak geliyordu. Yani şöyle hem support'u alıyordu Yadigar kalkanı hem A D C alıyordu. İkisi de takır takır minyon kesiyordu. Son vuruş attıkları için ikisi de birbirinden gold e, bufflamış oluyorlardı. Yani bu büyük bir sıkıntıydı. Bunu artık kaldırdılar. Bu bug gibi bir şeydi zaten. Yani unutmuşlar bunu, hani oyuncular böyle yapar demek Riot'un aklına gelmemiş. Zaten şurada yazıyor arkadaşlar. Destek hedef eşyasına sahip olan oyuncular destek hedef eşyasına sahip olan takım arkadaşlarının yanında yüklerini tüketemezler. Yani artık senin support'un Yadigar kalkan aldı. Gittin sen de aldın. Bir tane Yadigar kalkanlı yan yana geldiğinizde yük tüketilmiyor. Yani gold alamıyorsunuz. Bunu ben bilerek açıklamadım. Çünkü ben bunu size erkenden söylemiş olsaydım bot lane pire girecektiniz. Herkes Yadigar kalkan çekecekti. Patır kütür rakibi dövecek. E, bayağı altın alacaktınız. Oyun cıvığı çıkacaktı diye ben söylemedim. Zaten burada halletmişler sağ olsunlar. E, Vadi Yaran.
Vadi Yaran arkadaşlar bufflandı. Yetenek gücü yetmişten seksene çıkartıldı. Vadi Yaran'da bir buff'ımız var. Hah, geldik Solari güç kılıcına. Benim dediğim nokta burası. Solari güç kılıcı çok sağlam bir buff yedi. Üstüne Yasuo da buff yedi. Yani Solari güç kılıcı kullandığınız hero'lar da buff yemiş oldu. Bu işte nedir? Yone'dir, Yasuo'dur. Aklıma şu an çok gelmedi ama genelde Yone ve Yasuo'ya ilk item aldığımız için yani şöyle. Şimdi Solari güç kılıcının saldırı hızı bufflandı. yüzde otuzdan yüzde kırka. Yasuo zaten saldırı hızıyla güçlenen bir şampiyon. Sen Yasuo'ya bekleme süresini azalma alırsan o Yasuo'nun bekleme süresi azalmaz. Saldırı hızı çıkarsan azalır. Yani Yasuo saldırı hızıyla güçlenen bir şampiyon olduğu için ve burada da saldırı hızı buff'ı artı yetenek hızı yani büyü hızı bufflandığı için Solari güç kılıcı bayağı büyük bir buff almış oldu. Böylelikle Yasuo'nun kendi de buff'ı var. Yani ilk itemden Solari güç kılıcını çıkıyorsun Yasuo'ya, bayağı bir güçlü oluyorsun kanka. Benim sana diyeceğim bu. Ha bitti mi? Bitmedi. Buraya kadar mıydı? Değildi. Hakimiyet ölümcül tempo. Ölümcül tempoyu da buffladılar. Yani Yasuo'ya, Yone'ye aldığımız ölümcül tempoya da buff attılar. Yani şöyle olmuş oldu. Yasuo bir tür bufflandı. Solari güç kılıcı bufflandı. Bir de ölümcül tempo buff, bufflandı. Yani Yasuo'nun kendisi bufflandı. İtemi bufflandı. Rünü de bufflandı. Yani Yasuo'yu çok rahat bir şekilde alıp alıp oynarsınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ölümcül temponun yük başına verdiği hasar altı ile on iki, yani yakın dövüşler için işte Yasuo için, Yone için falan. yüzde altı ile on ikiden yüzde yedi ile yüzde on üç arasına çıkarttırıldı. bir puan arttırıldı yani bir saldırı hızı. Uzun menzilli şampiyonlar için de üç ila dokuzdan dört ile on oldu. Azami yük ilavesi de yani toplamda kazandığınız saldırı hızı da yüzde on arttırıldı. Maksimum yüzde otuz saldırı hızı kazanabiliyordunuz. Ölümcül tempodan artı yüzde kırk saldırı hızı kazanıyorsunuz. Dediğim gibi Yasuo saldırı hızıyla güçlenen bir şampiyon. Sen ölümcül tempoyu aldın. Saldırı hızın bufflandı. Otomatik olarak rün bufflı. Solari güç kılıcını aldın. E, onun da saldırı hızı buff. Yasuo'nun da damage'i bufflı kanka. Gerisini sen hesap et artık. Bu kadar söyleyeyim. Bu, o, o kadar övdüm ki hero'yu. Oynanır yani. O yüzden övdüm. Şimdi fiziksel sömürü ve can emini mutlak sömürü. Lee Sin'in koruma güdüsü, Malmortius ağzı ve aç gözü çizmeleri. Bunların e, sağlıkları sömürüler eşdeğer miktarda mutlak sömürü olacakmış. Aksesuarlar falan var işte, yeni gelecekler bilmem neler. Bunlar çok ilgimizi çekmiyorlar. E, bu kadar. Burada da şey var. Bu Janna'nın e, öldükten sonra işte gold vermiyordu falan ya. Diyor ya, gittikçe azalan kalkanların eksi değere ulaşabildiği ve eksi değerli kalkana sahipken katledilen oyuncuların skor altını skor alan kişiye düzgün şekilde aktarılmaması. Mesela yayında olmuştu. Janna'yı kesmiştik biz. Gold'u bize gelmemişti. Onu düzeltmişler arkadaşlar. Ben Riot'a zaten onu söylemiştim. Hemen ilk güncellemede düzeltmişler. Son olarak şöyle bir güncellememize göz atalım. Ee, yeni dereceli sezonu on üç Ekim'de arkadaşlar. Ee, yeni etkinlik güç patlaması partisi. Ahri nerf, Camille buff, Ekko nerf, Evelynn nerf, Gwen buff, Karma nerf arkadaşlar. Kassadin nerf, Nautilus buff, Pyke buff, Yasuo buff, ee, Bami'nin alevi nerf. Yani bir nevi işte gün ateşi pelerini nerf. Yadigar kalkan ve halet e, orak düzeltildi, dengelendi. Vadi Yaran bufflandı. Solari güç kılıcı bufflandı. Ölümcül tempo bufflandı. Bu kadar. Like atmadıysanız like'ınızı bekliyorum. Özellikle abone olmadıysanız da şu kanalı belli K yapalım.